Eğer okuduğun üniversite hayatını değiştireceğini düşünüyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu videoda sana okumuş olduğun üniversitenin neler vereceğini ve bizim kurmuş olduğumuz bir üniversitenin neler vereceği arasındaki farkları çok açık ve net bir şekilde anlatacağım. Ve on beş yıl önce ah keşke ben de bunları bilseydim dediğim şeyleri tamamen seninle paylaşacağım.
Oh no.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. En azından eğer yeni başlıyorsanız, genç yaşlarda üniversiteye hazırlanıyorsanız bilmeniz gereken hayatın gerçekleri var. Bu videoda sizlere bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak okuduğunuz bölüm çok güzel olabilir. Üniversite okuyabilirsiniz, lise okuyabilirsiniz ve hayatınızı değiştirecek seçimler yapabileceğinize inanabilirsiniz. Bazı yerlerde o doğru olabilir. Güzel üniversiteye gidersiniz, farklı ülkelere gidersiniz, dolaşırsınız. Erasmus programıyla dünyayı ufak çaplı bir görme şansına sahip olursunuz ki öğrenciyken bunlar çok daha kolay ve ucuz oluyor. Bu şekilde bir serüvene atılabilirsiniz. Dolaşma kısmındaki kısmını ben aslında aşıyorum. Çünkü sadece dolaşma olarak görüyorum onu. Çünkü bu süreçte ben çokça kez Erasmus öğrencilerinin zamanında yanımda çalıştırdığım için açıkçası güzel bir baba parası yiyip daha şöyle bir Polonya, Ukrayna bir bakalım ortam nasılmış deyip gelen insanları görüyoruz karşımızda ve buraya geldiğinde hangi işte çalışacağını arıyor. Yani anlatmaya çalıştığım hayatın gerçekleri, gençken güzel eğleniyorsunuz ama gerçek bu da tam istediğiniz gibi olmuyor. Şimdi ben burada ne anlatmaya çalışıyorum? Bakın, okumuş olduğunuz üniversite diyelim ki bankacılık kazandınız ve çok güzel bir sistem olabilir. Fakat bu dünya düzeninde okumuş olduğunuz üniversitelerde size nasıl istediğiniz üniversiteden mezun olun, isterseniz Oxford'dan mezun olun, isterseniz Galatasaray'dan, Boğaziçi'nden mezun olduktan sonra nasıl daha iyi bir işte çalışabileceğiniz öğretilirken kurmuş olduğumuz Okyanus Üniversitesi'nde nasıl kendi işinizi yönetebilirsinizle ilgili bilmeniz gereken ipuçlarını anlatacağım. Normal üniversitelerden Okyanus Üniversitesi'ne ayıran şey, birinde siz sistem için çalışırken birinde sistem sizin için çalışıyor. Ben bunu yıllar boyunca üzerinde çalıştım. Çünkü baktığınız zaman benim etrafımda gerçekten eski arkadaşlarıma baktığımızda çok güzel üniversitelerden çok yüksek derecede mezun olmuş, özellikle yanımda çalıştırdığım bazı insanlar Oxford'dan mezun olmuş insanlar ve gerçekten profesyonel şekilde saatine dokuz yüz pound ödediğim çalışanlar var bazı durumlarda ve Oxford'dan mezun güzel bir para alıyor. Fakat arka tarafa baktığınızda arkadaşlar, dürüst konuşalım, benim için çalışıyor ve ben Oxford mezunu değilim. Kesinlikle ve kesinlikle bunun garantisini vereyim ama benim için çalıştırabiliyorum. Anlatmaya çalıştığım şey, nereden mezun olduğunuzda çok da fazla insanlar bakmayacak. Dışarı çıktığınızda yapmış olduğunuz e-ticarette ben Ferrari'me binerken, dışarıda dolaşırken örnek veriyorum, kimse bana hangi işte nereden mezunsun diye sormuyor. Açık konuşmak gerekirse kimse de sormaz. Çünkü artık siz o boyutu geçmişsinizdir. Fakat hayatınız boyunca çalışmış olduğunuz üniversitelerden, çünkü gençleri çok iyi anlıyorum. Ben de gençim, o kadar da yaşlı değilim. E, otuz üç yaşındayım. Fakat arka tarafa baktığınızda güzel bir hayat tecrübesine sahip oldum. Çünkü çok genç yaşlarda yurt dışına çıktım ve sürekli olarak kendi işimi yapmak zorunda kaldım. Ve böylelikle hayat bana çok şey öğretti. Bu kısa sürede öğrendiğim çok fazla bilgiyi de sizlere bu hayatınızda bu kadar serüveni yaşamadan kısa yollarla adım adım ilerleyin diye anlatıyorum. Özellikle genç arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de çok büyük bir yanlış yönlendirme var. İnsanlar gidip bakkaldan e, ya da farklı farklı insanlardan üniversitelerinde hangi üniversiteyi, hangi bölüm okuyacağı hakkında bilgi alıyor. Alınması gereken bilgi ilk önce Eğer bir ürün alacaksınız, bakkaldan sakız alacaksınız, evet bakkala gidin danışın. Ama kuyumcudan altın alacaksınız, gidip bakkala danışmayın, kuyumcuya danışın arkadaşlar. Her işin bir erbabı vardır. Eğer bakkal o kadar iyi bilseydi kuyumcu dükkanı kendi açardı. Fakat o bilmediği bilgiyi size çok rahat bir şekilde verebilir. Çünkü onun kaybedeceği bir şey yok ama sizin belki karşınızda hayatınız olacak. Bu yüzden bu kararları verirken kesinlikle ve kesinlikle kendinize sorun, içinize. Bilmediğiniz noktalar oluyor. Üniversiteye gitmek için bir an önce acil kararlar vermek istiyorsunuz. Fakat dürüst konuşalım, benim yaptığım en büyük hata, sizin de yapabileceğiniz büyük hata, özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız sadece üniversite okumak için üniversite okumak. Ve ne oluyor? Gün sonunda baktığınızda kendinizi Türkiye'nin farklı bir ilçesinde, köyde, tarlada bulabiliyorsunuz. Benim öyle oldu mesela. Dürüst konuşalım, hiç de pişman değilim. Çok da eğlendim. Fakat dürüst konuşalım, arka tarafta baba parası yemekten başka bir şey yapmadım. Her nasılsa ben çok şanslıydım ve ben o zamanlarda bunun böyle gitmeyeceğini daha ilk üç ayımda anlamıştım. Ve üç ayın sonrasında şöyle bir karar verdim. Ben dedim ki sabahları okula gideceğim ve akşamları da barda canlı müzik yapacağım ve o zaman çok güzel bir grubumuz vardı. Geceleri çok güzel bir para kazanıyorduk. Neredeyse bir gecelik yapmış olduğumuz şeyde iki üç haftalık paramızı çıkartıyorduk ve benim için çok güzeldi. Böylelikle aileden yardım almıyordum. O zamanın kredisi de vardı. Devletten almış olduğum. O parayı daha geçenlerde yeni ödedim. Unutmuşum, fazla bir haberim yoktu. Eve bilgilendirme geldi. Bu şekilde üniversite yaşadım. Fakat gün sonuna baktığınızda ne öğrendim? Üniversiteyle ilgili hiçbir şey öğrenmedim. Çok net bir şekilde söyleyeyim. Tek öğrendiğim şey bro- brokolinin Latincesi Brassica olerata varieta capitata forma ruba. Brassica olerata varieta capitata forma ruba.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ee, bu da ne kadar doğru tartışılır. Domates de olabilir. Hepsi birbirine benziyor çünkü Latince'nin. Anlatmaya çalıştığım şey, benim yaklaşık orada üç senem ve üç buçuk seneye yakın bir senem geçti ilk üniversitemde. Ve gün sonunda elde ettiğim tek şey canlı müzik yapıp para kazanmak. Her nasılsa ben bunu zaten oraya gitmeden önce de yapıyordum. Ve o parayı zaten ailemin yanında da kazanıp başka şekilde harcayabilirdim. Fakat ben ne yaptım? Üniversite okumak için üniversiteye gittim. Peki siz ne yapmalısınız? Hayır, bunu yapmamalısınız. Bir, çok şey öğrenirsiniz. Ben orada çok şey öğrendim. Fakat gerçekten hayallerinize giden yolda öğreneceğiniz şeyler değil. Hayatın size getireceği, hayatın direksiyonda olup sizi götüreceği yerlere gideceksiniz. En önemli olan şey direksiyonda sizin olup istediğiniz hedefe gidebilmek. Heh, üniversite hedefinizi tutturamadınız, ne yapacaksınız? Bir sene daha mı bekleyeceksiniz? Arkadaşlar unutmayın, her şeyde bir hayır vardır ve size öğreteceği çok da şey vardır. Benim anlatmaya çalıştığım şey, diyelim ki o istediğiniz üniversiteye gittiniz. Ne oldu? Diyelim yazılım mühendisliği kazanmak istediniz ve Boğaziçi'ne gittiniz ve yazılım mühendisi oldunuz. Benim gibi iş adamları sizi çağıracak ve size maaş biçecek ve sizi yanında çalıştıracak ve siz bu şekilde o kadar okuduğunuz dört yıllık beş yıllık üniversitelerden bir belirli bir maaş karşılığında bu insanların yanında çalışacaksınız. Anlatmaya çalıştığım şey, gün sonunda nereden mezun olduğunuza çok fazla bakılmadan, ki bazı yerlerde bakılacak, aynı maaşla çalışacaksınız. Olay şu, aslında sistem şöyle çalışıyor arkadaşlar. Sistemin çalışma sistemi bu. Siz nereden mezun olursanız olun, hangi konumdan, hangi pozisyondan kendi aranızdaki diğer konseptteki insanlarla kapışacaksınız.
Yani yukarıdakiler hep sizi seçecek. Onlar isterse. Sizin yapmanız gereken bizim Okyanus Üniversitesi'nde öğretmiş olduğumuz gibi sisteminizi kendiniz kurup kendinizin işletmesi. Bu her şeyde olabilir. Ve en önemlilerinden bir tanesi kendiniz olmanız. İnandığınız hayata doğru adımlarla ilerleyebilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. E ne yapacaksınız? Üniversite mi okumayın? Kesinlikle tabii ki hayır. Öyle bir şey kesinlikle söylemiyorum. Eğitim hayatımızın her yönünde bize ihtiyacı olan ve öğrenmemiz gereken şeydir. Fakat çok net bir şekilde dört yıllık üniversitede öğrendiğiniz bilgiyi size iki ayda öğretebilirim. Bunu gerçekten isteyen ve kapasitesi olan beyinler çok rahat bir şekilde alır. Biraz ağrınıza gitmiş olabilir, üzgünüm ama hayatın gerçekleri bu. dört yıllık uzatılmış eğitim hayatında öğrendiğiniz şeyler dışarıda çıkıp eğlenme, okula gidip biraz takılma, bazı derslere girip çıkma, iki tane sınava girme, final, vize vesaire. Ondan sonra kısa bir ara tatil. Bu tatillerde tatile gidersiniz ya da ailenizi ziyaret edersiniz. Gidersiniz, gelirsiniz, yine aynı senaryoya dönersiniz. Gün sonunda bir sene bittikten sonra arkanıza baktığınızda ne öğrendiniz? Diyelim dört yüz beş yüz sayfalık bir kitabın bazı kısımlarını öğrendiniz. Tabii ki bazı bölümler çok zor. Özellikle makine mühendisi. Ben makine mühendisliğinde okunulan kitapları hiçbir zaman anlamadım. Hiçbir zaman da anlamayacağım. Zaten okuyanların da çok da anladığını düşünmüyorum. Yani burada bir şey yapmıyorum. Sadece işin şakası. Anlatmaya çalıştığım şey bazı bölümler gerçekten çok zor. Ve gün sonunda bu insanlara biz para karşılığında çalıştırıyoruz. Ben yine iyi senaryoyum. Ben iki tane üniversite okudum. Belirli bir e, degrim var. Yani seviyem var. Fakat bunu hiçbir şekilde yaptığım işle kıyaslamıyorum. Çünkü keşke okumasaydım ikisini de. Bana öğrettiği sadece dostluktan ve insan kazanmaktan başka bir şey değildi ki onun çok faydasını gördüm tartışmasız bir şekilde ki bugün yaptığım ticarette onları kullanıyorum. Her nasıl, çünkü beni ben yapan etmenlerdi bunlar. Her nasılsa eğitim hayatımda, yani ikinci üniversitem business'tı, ticaret okudum, ayrı bir konu. Fakat her nasılsa ilk okuduğum üniversite tamamen zaman kaybıydı. Aşağı yukarı üç dört yıl ve cebimden harcamış olduğumuz aşağı yukarı en azından bir iki yüz üç yüz milyar para, belki daha fazlasıdır, belki daha azıdır. Aşağı yukarı havaya gitti. E ne oldu? Ben güya üniversite okudum. E şimdi siz de tercihlerinizi yapıyorsanız o yüzden kendi ticaretinizi yapın. Ha, bu iyi senaryo. Kötü senaryo ne? Siz dört sene okuyacaksınız. Belki bayağı bir sene okuyacaksınız. Ondan sonra doktoraya gireceksiniz. Ondan sonra yüksek lisanstı vesaireydi. Üniversite Avrupa'ya turuna çıkacaksınız. Diyelim yedi sekiz senede okuduğunuz üniversitenin en e, kıdemli pozisyonuna geldiniz. Sonra ne yapacaksınız? Paranızın bittiğini anladınız. Ve iş bakacaksınız. Diyeceksiniz ki ya ben şu falanca üniversiteden, falanca bölümden, falanca master'dan, Amerika'dan, İngiltere'den ben buraya gelen bazı lisans okumaya çalışan gençleri görüyorum. Bir kanatları eksik. Normalde uçuyorlar yoksa. Güzel bir duygu da hani bilmiyorum, ego da bir yere kadar. Ego karın doyurmuyor. Hatta daha da kötüsünü yapıyor. Her nasılsa anlatmaya çalıştığım şey burada ne aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Siz bu kadar hazırlandıktan sonra size işe alacak adamın çoğu zaman üniversite değil ilkokul bile mezun olmadığını öğrenince kafanızı kaşımaya başlayacaksınız. Peki size bir soru soracağım. Buradaki senaryoda üniversite bile okumamış bir insan siz on senelik okuduğunuz hayatta siz nasıl işe alabilir? Teknik olarak sizce ne kadar doğru?
Ne oldu? Kafanız mı açıldı? E o zaman hayatın gerçeklerine doğru, bana doğru gelin. Çünkü bu yolculukta sizler de benim on on beş sene içerisinde öğrendiğim şeyleri şu an yaşamadan öğrenebilirsiniz. Ha benim bu taraflara, benim üstüme doğru da çıktıysanız dediğimi çok iyi anlıyor. İçinizden kık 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 diye gülüyorsunuzdur. Çünkü sizler de yaşamışsınızdır benim yaşadıklarımı. Anlatmaya çalıştım. Her şey diyebilirsiniz. Bir de kendini beğenen genç arkadaşlarımız var. Her şeyi çok iyi biliyorlar. Yeni nesil. Çok güzel. Ama o hiçbir zaman unutmayın. Einstein çok gerçekten zeki bir insandı. Çok güzel bir lafı var. Diyor ki cehalet çok güzel bir şey. Her şeyi biliyorsun. O yüzden ben her geçen gün, her okuduğum kitapta, her öğrendiğim eğitimde, gittiğim seminerlerde öğrendiğim bilgilerle ben kendime nasıl bu kadar akıllı olduğuma şey yapabilirim diyorum. Çünkü bir bilgi bambaşka bir pencereden hayata bakmamı sağlıyor ki bu bilgiler sayesinde milyon dolarlar kazanabiliyorsunuz. Ve biz de kazanıyoruz. Ve sizler de bunu başarabilmek istiyorsanız ilk önce ne için çalıştığınızı öğrenmeniz lazım. Çalışmak para içinse bu düşüncenizi ilk önce değiştirmeniz gerekiyor. E şimdi diyeceksiniz ki kendi işimi yaparken de para kazanamıyorum. Bu yanlış. Çünkü sadece ve sadece yapmanız gereken tek şey neyi sevdiğinizi bulmak. Bu sevdiğiniz şeyi bulduktan sonra bedavaya bile çalışırsanız bu işte başkası için ikinci kısma geçmeniz lazım. Ben bu işi nasıl paraya çevirebilirim? Yaptığınız işi nasıl pazarlayabilirim? Bunu da yaptıktan sonra otomatikman sizin ve sizinle beraber çalışacak insanları hayatınıza aldığınızda bir şirketin milyon dolarlara ulaşmaması bence gerçekten çok tuhaf olur. Yani her türlü başarırsınız. Sadece demeye çalıştığım şey yeterli bilgiye yeterli şekilde sahip olun ve doğru zamanda doğru insanlarla kullanın. En önemlilerinden bir tanesi hayatınız sizin. İstediğiniz gibi kullanabilir, istediğiniz gibi harcayabilirsiniz ya da kazanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Ha bir de kanala abone olursanız çok iyi olur. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Böyle izliyorlar, böyle etkileşim falan artıyor. Yani işte diğerleri görüyor. YouTube algoritması falan filan. Ya yaparsanız yapın, yapmazsanız yapın ya. Her türlü biz zaten kazanıyoruz. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Sizi seviyorum. <laughs>